Nasıl muhabbet? Erkeklerin yani bel altı muhabbetleri olur ya.
Ne pis şeyler onlar ya.
Evet yani. Erkek arkadaşlarınıza konuşursunuz ya işte. Erkek muhabbeti.
Yani senin gibi İstanbul beyefendisine yakışmayan şeyler.
Arkadaşlar son saniyemiz. Yenilmeyin.
Aa, ah be, kazanacaktım neredeyse.
Kazandın.
Aa, kazandım.
<laughs> 1284'e 1278.
Vallahi kazandım. <laughs> Kaç sayı farklı? 6 sayı. Değil mi?
Evet. Tamam bekleyelim.
Vay.
Şimdi Burak'ı alalım. Dur bak.
Ya yemin ediyorum şok.
6000'imi de aldın.
Şok.
Hadi.
Harbiden şok bir hamle yaptı bize ya. Yemin ediyorum.
Şimdi Burak'ı aldık. Başka kimi alacağız? Bileği mi alacağız?
Bilek yok galiba.
Burakcan.
Şşş, mekanın sahibi geri geldi dostlar.
Neredesin ya?
Abi seni bekliyordum. Sen neredesin ya kaç gün?
Ben bu son PK'm, ben yatmaya gidiyorum.
Nasıl yani, öyle bir şey yok.
Ben gideceğim. Benim sabah
Öyle bir şey yok abi. Yok yok.
<laughs>
Abi ben... He, bacağına bir tane ha.
Selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Oo.
Şşş, oğlum bu dörtlü.
Çok güçlü.
I don't know.
Tamam ben bilekli olurum. Ben bilekli olurum. Her türlü yeneriz sizi.
Ha, bizi mi?
Vallahi
Bizi mi?
Arkadaşlar.
ben daha yeni açtım yayını. Pek güvenmiyorum yani.
ben
Bir şey diyeceğim. Oğulcan senin bu inanmışlıklarına hastayım dost.
Ne inanmışlıklar kanka?
Yenebileceğine. Evet ben de inanıyorum.
Sen daha izle. <laughs>
Oğulcan tek yeter size. Ama
Yaren.
kendi sevenlerime de sesleniyorum yani, yalnız bırakmasın.
Yaren. <laughs> Erhan, Yaren dedikçe Erhan'ın yüzü. <laughs>
yok be hiç valla. Sadece aşağıdan yazanları genelde engelliyorum da beni şey yapmıyor yani. Alakadar etmiyor, ilgilendirmiyor.
Heh, Oğulcan ne yaptı gene? Gene kimi kandırdı?
İsim benzerliği oğlum. Ben ne yapayım yani? <laughs> Allah Allah.
Mikser, mikser pirinci.
<laughs> Oğlum çok kötü lan.
Dur lan.
Yok yok, saçlarım uzun hala ya. Uçlarından kestirdim.
Erhan diyorlar ki Bilbus'un videosunu atacak mısın diyorlar. Sende video mu var?
Kanka sana geçen gün sordum ya, sen de evet atabilirsin dedin.
Peki sende video mu var?
Kanka sana sordum ya hani geçenlerde bir video var atabilirsin dedim.
Hayır. Sen bana dedin ki sen böyle bir şey mi dedin?
Arkadaşlar görüşürüz.
İnsanlar video var mı diye soruyor dedi. Sen sonra öyle bir şey mi yazdık seninle?
Hoş geldin. Mağara adam.
Ben
Ha dost.
Ne yapıyorsun? Mağaranda yaşıyor musun?
şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum.
Dost bu aradan yeni çıktım geldim.
<laughs>
Bir dakika bekler misiniz?
Sen.
Sana ben ilk önce WhatsApp'ta yazdım. Dedim ki ya dedim senin fanların nereden biliyor bende video olduğunu dedim. Sonra sen de bilmiyorum dedin.
Ha, tamam öyle bir şey yazmıştım.
Sonra yayında sana sordum. Ya Bilek dedim. Başkasının yayınındaydın. Sen kendi ağzına dedin ki tamam videoyu paylaşabilir dedin.
Galiba ben burada oturamayacağım.
Sonra ben de sana sordum.
Paylaştım.
Daha paylaşmadım. Sonra ben de sana sordum.
Var yani.
Evet, sonra ben de sana sordum. Paylaşayım mı dedin, sen de paylaş dedin. Bunun üstüne ben de buradakilere sordum, dedim ki bu videonun fanlardan nereden haberi var? Kim söyledi dedim. Buse söylemiş. Hani Buse'den dolayı biliyorlarmış.
Aa.
Sen zaten paylaşabilirsin demiştin. Buse de paylaşabilir demiş. Ben de yayından sonra paylaşacağım dedim.
Ulan ulan Buse. Ha, bu yayından sonra mı paylaşacaksın?
Evet.
Vallahi çok merak ettim. Paylaş. Tamam ben de paylaş diyorum.
Ne videosuymuş ya?
Arkadaşlar bir şey
Arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
soracağım size. Bilek, Burak.
Ha?
Mutlu olmak mı, haklı olmak mı?
Ne?
Mutlu olmak mı, haklı olmak mı?
Ben mutlu olmayı tercih ediyorum.
Haklı olmak oğlum. Haklı olunca mutlu da olursun.
Haklı olsaydım herkesi zıplatırdım arkadaşlar. Ben mutlu olmayı tercih ediyorum.
Ben nasıl şu an herkesi zıplattığım gibi değil mi?
Bulaşmıyorum. Katılıyorum Erhan'cığım. Doğru. Doğru.
Ne diyecektim? Yaren teşekkür ederim.
Ama sen yine daha böyle yumuşak zıplattın Erhan.
<laughs> Ya ben teşekkür ederim.
Çok keskin olur benim kılıcım.
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar siz mi yarıştıracaksınız böyle?
Bana hediye atan yok mu arkadaşlar?
Ben anlamadım.
Oğuzcan'ı tek bırakmak istemiyorum yayında. Bana da hediye atın.
Seni zaten 200-300 bölüm sırtladım. Bir şey olmaz bir PK'da sırtlasam. <laughs> Bir şey olmaz.
Ya ben geçen az önce Oğulcan senden 4-5 PK önce bir PK attım. 14K'yım.
Hı hı.
Son saniyede 16 oldu. Kaybettim.
Teşekkür ederim canım. Bir kişi var en azından.
14-16 kaybettim.
Sağ ol.
Bazen 100K'da olsan yeniliyorsun abi.
Abi ben hiçbir yerde rahat edemiyorum ya.
Yok yok.
<laughs>
Gerçekten psikolojim bozuldu benim.
Jeton 14K'da.
Tamam anladım. Diyorum ki bazen 100K'da olsan yeniliyorsun. Yaren.
<coughs> Bir dakika.
Peki bir şey soracağım ben. Bu videoyu Instagram'da paylaştığım zaman problem olur mu?
Hangi videoyu?
Instagram'da nerede paylaşacaksın ki kankam?
Hikaye olarak, story olarak atacağım.
Paylaş. Merak ettim. Vallahi merak ettim ya. Görmedim ben. Arkadaşlar ben de görmedim ha.
Paylaşmak yerine iyi sana atsa bile ki. <laughs> Böyle bir çağdayız yani. İyi sana atsın.
Vallahi ben çok merak ettim. Ama sürpriz olsun.
Sen de
Ben bir şey söyleyeceğim. Paylaştıktan sonra silmem, haberin olsun.
Burak ne yapıyorsun oğlum?
O zaman bir göreyim oğlum ilk önden lan. Belki çok
İmkanı yok.
Geldim geldim.
çok kötü çıkmışımdır belki.
Ağzından 50 kere, ağzından 50 kere paylaş kelimesi çıktı. Yayınlarda bak, başkasının yayınında bile paylaşsın, paylaşabilir dediğini duydum, izledim ben.
Ama görmedim.
Paylaşacağım.
<laughs>
Erhan abi ne videosu abi, ben anlamadım. Sen bu videoları niye tutuyorsun peki?
<laughs> Sen
Bak değil be.
Ve ne zaman çekti?
Ofiste toplantı yapmıştık ya. Orada eğleniyorduk, gülüyorduk, ediyorduk.
Ha.
Evet.
Çekelim.
Merhaba.
Merhaba. Çekeyim hemen, yayındayım.
Arkadaşlar.
Abi teşekkür ederim.
Geliyorum.
Hala bekliyorum bunu.
Ya şunlara yenildik, helal olsun bize.
Dönün, dön.
Döndük. Abi dur efekt yapayım bir tane.
Güzel fotoğraf olsun abi.
Efekt ben alacağım ama.
Abi.
Evet. Efekt sende mi?
Ne oldu?
Abisi.
Oğlum.
Gel, senin abin burada, gel.
Bir tane abi.
Efekt güzelmiş.
Abi bekliyoruz ha.
Teşekkür ederim.
Vallahi bekliyoruz.
Hı, tamam bir tane.
Ben de çıkacağım ya.
Gel.
Efekt kimde?
Ben de. Hı hı hı. Ne yapıyorsun? Foto çekiyorsun ya.
Ah!
Erhan. Erhan kabul et.
Bir saniye bekleyin, bir saniye, bir saniye.
Sonra çekilir.
Arkadaşlar.
Erhan abi ve fanları.
Çektim.
Tabii.
Çok seviyoruz abi Erhan abi.
Tabii.
Abi bir tane.
Ben sevmiyorum.
İnşallah.
<laughs>
İncindim. Ne diyordum en son?
Yüzüne renk gel.
Aa, ne güzel ya. Ne güzel.
Chat'i okuyorum. Mutlu olmak mı diyorsunuz?
Tamam tamam Erhan'cığım, tamam.
Tamam.
Lanet olsun, tamam. Atma bana, ben de story'de göreyim seni. Tamam kardeşim benim. Tamam.
Aynen. Aynen.
Ünlü Erkan Parkta yakalandı.
Erhan abi gerçekten mi?
Ya şey ya, orada hepimiz toplandık, güldük, eğlendik ya.
Yarencim teşekkür ederim.
Biz az önce kazandık mı?
Yaren bana da at ya. Gel bana da at Yaren.
Kazandınız. Burak'a son anda 5K geldi ya.
Aa. Vay be Burak.
Mesela yani abi.
Oğulcan hayal kurdurma Oğulcan. İnsanlara hayal kurdurma. Hayat satma.
<laughs>
4,5 saat sonra uyanacağım harbiden ha.
Benim güzellerim nerede?
Abi uyanırsın Allah'ını seversen ya.
Bir gelin yayına.
Yo yo harbi gideceğim şimdi, gideceğim.
Ne diyorsunuz chat?
Bu sondu.
Sibel teşekkürler.
Mutlu olmak mı diyorsunuz?
Şimdi
Ben mutlu olmayı tercih ediyorum.
Kanka mutlu olmak değil, haklı olmak kardeşim.
şuna ne anlatayım?
Yarencim teşekkür ederim.
Haklı olmak. Kesinlikle haklı olmak.
Bu yayından sonra Burak'a saldırıyorlarmış.
Kardeşim
<laughs>
dene dene. Şş. Oğlum haklıysan mutlusundur zaten, unutma.
Burak'ın chatine gidip şimdi saldıracaklar. <laughs>
Peki benim yazdığım şeyi okudunuz mu?
Niye saldırıyor?
Bir saniye.
Beril teşekkür ederim.
Şimdi.
Burak, üzümü çekin. Mağara adamlarını dinleme Ogi.
Temel.
<laughs>
Kim mi aradım arkadaşlar? Bir gün gelin soframıza oturun, göstereyim ben size mağara adamını.
Soframıza derken yer sofrası. <laughs> Dedi mağarada. <laughs>
Sıkıntı yok, samimi en azından kardeşim.
Evet, samimiyet. Her zaman her zaman ben samimiyeti severim yani.
İnsanlar samimi.
Ay.
Buradan Hürrem daha gerizekalısına seslenmek istiyorum.
Canımsın. Ne?
Gerizekalılıklarına devam edebilirsin canım kardeşim.
Kim o?
Ben biliyorum. Tahmin edeyim mi? Etmeyeceğim ama biliyorum.
Benim engellediklerimden bazıları işte. Boş yapıyorlar da.
Ne yazmışlar ki?
Ya
Ben biliyorum.
Büşra teşekkür ederim.
çocuk çocuk. Yaşları gibi, yaşıtları gibi davranıyorlar işte.
Kanka ben çok takmıyorum ya engellediklerim. Engellediysen bir şey yapmıştır zaten.
Yok zaten engelledim, görmüyorum da başkaları attı da şimdi bana yazdığı şeyi.
Oğulcan, çok pardon.
Problem yok. Yani bir şey söyleyeceğim. Dur dur dur. Hadi bunları paylaşıyorlar ya, hadi şuna ekleyeyim o zaman. Şimdi bunlar böyle yaptıkça benim çenemi daha çok açmış oluyorlar. O zaman çenemi açıyorum. Arkadaşlar bölümleri açarsanız YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta kimin haklı, kimin neyi aradığı, kimin ne istediği, kimin neler yaptığını, Türkiye'nin izleyenlerin ne yorum yaptığını gayet açık ve net bir şekilde görebilirsiniz. Sadece toplasanız 70 kişisiniz. Hadi fake hesaplarınızda 100 kişi olun. Bak, maksimum 100 kişisiniz.
Kim onlar ya?
Siz bir TikTok'taki, YouTube'daki o bölümleri açın, aşağıdaki yorumları okuyun. Neyin ne olduğunu çok rahat bir şekilde göreceksiniz.
Erhan'ımı kim sinirlendirdi yine ya?
Bir saniye.
Bir şey diyeceğim.
Ben şu an hala susmaya devam ediyorsam, ben şu an hala susmaya devam ediyorsam dua edin hala susuyorum yani.
Erhan abi silah vereyim mi?
Ağzımı açtırmayın.
Yani teşekkürler.
Silah vereyim mi?
Ne? Ver be, ver.
Silah vereyim mi?
Benim üstümde zaten.
Sakin ol, tamam tamam sakin ol Erhan tutun.
Vallahi hadi çıkak gidelim.
Hasan abi neredesin?
Dostum,
<laughs> Hasan abi.
<laughs>
<laughs>
arkadaşlar, arkadaş siz topluma mal olmuş insanlarsınız.
Yani 100 kişi. Dur dur dur. Dur dur. Bir saniye, bir saniye.
Anladın mı?
Ben şu an bu durumdan hala ben keyif alıyorum.
Beni dinle, beni. Caz yapma.
Dinlemeyeceğim.
Kısmetse olurun yaş
Dinlemeyeceğim. Dur.
40 saniye kaldı.
kitlesini biliyor musun sen Erhan'cığım?
Yenilmeyelim.
Kısmetse olurun yaş kitlesini biliyor musunuz? 15-20 arası %80'i. Siz kimi gelmiş silah çıkarayım, yok bilmem ne. Kimi gelmiş atar gider.
Oğlum kamerayı
Dilek, Dilek dur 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 bir
Siz nasıl örnek insanlarsınız lan?
açıklaması yapma.
dakika bir dakika sus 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 sus.
Bu konuda doğru.
Bir dakika dur dur konuş.
Bu konuda doğru.
Dur dur konuş. Biz çok ciddi yapıyoruz sanki burada. Ciddi söylüyoruz bazı şeyleri sanki. Sen de şu an işte bir akıllı sensin.
Toplum oynuyor burada ya.
Bir bilir kişi.
Toplum oynuyor ya.
Sürekli aynı şey yapın ama.
Bir şey diyeceğim. Bir bilir kişi sensin değil mi?
Sürekli aynı şey yapın ama, tamam mı?
Sinirlendirme
Oğlum bu...
Ben bilir kişi değilim.
insanları.
Tamam.
<laughs> Sen fragmanı mı izledin?
Oğlum.
Ne yaptın?
Lan ne alakası var oğlum?
<laughs>
Bak burada makara yapıyoruz dediğin lafa bak.
<laughs> Ulan çok dolmuş Burak ya.
Büşra.
Oğlum sana niye doluyum?
Burak çok dolmuş.
Rahatsız mısın sen?
Sen beni zaten biliyorsun nasıl alttan alttan yapıyor.
Oğlum sen harbiden bir şey diyeyim mi? Sen harbiden